Murat Bey, kentsel dönüşüm ile binamı yenilemek varken neden firmanızla güçlendirme çalışması yapmalıyım?
Şimdi bu soruyu iki ayrı senaryoda değerlendirelim. Birinci senaryo şu. Şimdi bir örnek vermek gerekirse binanız geçtiğimiz yıllarda uygulanan af yasasıyla beraber kaçak kat veya taşma çıkma dediğimiz genişletilmiş kısımlardan bahsediyorum bunda. Bu gibi sorunlarla karşı karşıyaysa binanızı kentsel dönüşüme soktuğunuz zaman mevcut güncel imar planı ile yapılması gerekmektedir. Yani örneklemek gerekirse şu anda mevcutta 7 katınız var fakat bölgedeki imar durumuna göre 5 kat imarınız olacak. Bu da demektir ki 2 kat kaybınız, katta 2 daire düşünürsek 4 daire kaybınız olması demektir. Bunu kat sahipleri ve malikleriyle bir araya geldiğinizde 160 metrekarelik bir dairenizin ortalama 70 metre veya 60 metrekarelere kadar düşmesine sebebiyet verecektir. Bu da dolayısıyla alıştığınız yaşam konforundan, alıştığınız yaşam metrekaresinden feragat etmenizi sağlayacaktır. İkinci senaryoda binanız herhangi bir imar mevzuatına takılmıyorsa, kaçak kat taşmalar veya imara aykırı bir durumu yoksa, imar affından faydalanacak bir durumla karşı karşıya gelmediyse, dediğimiz gibi inşaat güçlendirmesi sırasında yaşanan güçlendirme maliyetinin %40'ın üstüne çıkması gibi bir durumu karşılıyorsa ve metrekare kaybınız yoksa ikinci senaryoda kentsel dönüşüm yapmanız daha doğru olacaktır.
Murat Bey, her bina güçlendirilebilir mi?
Güzel bir soru. Evet, her bina güçlendirilebilir. Her bina onarılabilir. Bununla ilgili herhangi bir statik veya teknik sorun yoktur. Fakat bina güçlendirilirken genel sıfır inşaat yapım maliyetinin %40'ını aştığı durumlarda biz genellikle yeniden yapım öneriyoruz. Nedeni ise şu, %40 bandını güçlendirme maliyeti aştıktan sonra geri dönüşüm dediğimiz hasar bandı, yani bir mutfağınızın yapılması, bir işte banyonuzun yapılması, duvarlarınız, izolasyon gibi malzemelerle geri dönüşüm maliyetine geçtiğiniz zaman %40 bantını aştığınız andan itibaren sıfır inşaat maliyetini geçiyorsunuz. Şunu da unutmayalım, güçlendirme yaparken belediyeye vereceğiniz proje üniversite onayı olmadan belediye tarafından kabul edilmiyor. Yani bir güçlendirme projesi hazırladığınızda bir teknik üniversite tarafından incelenip onaylanıp bu statüde belediyeye veriliyor. Fakat sıfır bina yaparken bir statik büro tarafından yapılmış proje doğrudan belediye tarafından kabul edilebiliyor. Projenin sağlıklı ve sağlamlığı açısından düşündüğünüzde güçlendirme yeni yapılmış bir binanın birkaç adım ilerisindedir.
Murat Bey, oturduğum binanın güçlendirmeye ihtiyaç duyup duymadığını nasıl anlayabilirim?
Şimdi bazı kriterlerimiz var tabii. Gene öncelikle test, fakat testin dışında belirgin kriterler var. Mesela binanız 99 yapımı öncesi ise güçlendirme ihtiyacı olabileceğini kesinlikle söyleyebilirim. Bunun dışında binada çatlaklar, kolonlarda çatlaklar görüyorsanız, bodrum kattaki kolonlarınızda özellikle paslanma ve patlamalar görüyorsanız bunlar size bir işaret olabilir.
Merhaba Murat Bey, biz binamızı güçlendirmek istiyoruz. Bize bu konuyla ilgili yardımcı olabilir misiniz? Bilgi verebilir misiniz?
Merhabalar, binanızı güçlendirmek için öncelikle binanın güçlendirmeye ihtiyacı var mı? Bu soruyu sormanız gerekiyor. Neden? Şimdi yapınız eski veya yeni olabilir. Ama hangi yapı stoğunda, hangi güvenlik katsayısında olduğunu bilmemiz mümkün değil. Bunun için bazı ihtiyaçlarımız var. Bu ihtiyaçlardan birinci öncelikli olan binanın test raporları. Test raporlarından kastımız nedir? Binanın mevcut durumunu, şu andaki beton değerlerini, şu andaki içindeki bulunan donatı değerlerini okunarak, test edilerek mevcut durumun analiz edilmesi ve bu analizler sonucunda mevcuttaki malzeme kalitesi ve bilgisinin tarafımıza ulaştırılması gerekiyor. Daha sonra bu ulaştırılan bilgilerle beraber bize gelen raporlarınız, test raporlarınız, statik projeniz eğer varsa, kalıp projeniz ve demir projeniz gerekli. Eğer bunlar yoksa bunlar için de bir çalışma yapılarak mevcut statik yapının rölevesi alınmalı. Kalıp projesinin rölevesinin alınmasıyla beraber deprem performans analizinin bilgisayar ortamında modellenerek yapının performans analizinin çıkartılarak güçlendirmeye ihtiyacı olup olmadığını belirleyebiliriz.
Merhaba Murat Bey, biz apartman sakinleri olarak binamızı güçlendirmek istiyoruz. Fakat bu konuyla ilgili neler yapmamız gerektiği hakkında bir bilgimiz yok. Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki öncelikle gelen aramalardan vermek istediğim bir bilgi var size. Ben binamı güçlendirmek istiyorum, daire sahibiyim diye aranıyoruz. Bu konuda ilk önce yapmanız gereken şey güçlendirmedeki yönetmelik gereği 5'te 4 çoğunluğu sağlamanız. Yani 5 daireli bir apartmanınız varsa 4 kişinin karar defterinizde öncelikle güçlendirme kararı alıp noterde bu kararı tasdik edip bu kararla beraber hareket etmeniz gerekiyor. İlk nokta burası. Daha sonrasında Test dediğimiz kısma geçmemiz gerekiyor. Test nedir? Binanızın mevcut durumunu analiz edebilmek için mevcuttaki malzeme bilgisini almamız gerekiyor. Bunun için iki yöntem var. Yöntemlerden birincisi riskli bina tespit raporu. Bu yöntem güçlendirme için olan rapor değildir. Özellikle bunu belirtiyorum. Bu yöntem sadece binanızı kentsel dönüşüme sokmak için bodrum kat ve giriş kattan alınan testle binanın tüm durumunu değerlendirerek binanın kentsel dönüşüme gidebilmesi için olanak tanıyan bir kanuni zorunluluktur. İkinci yöntemi seçtiğinizde 2018 Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği sonrasında yapılacak işlem binanızın deprem performans analizi dediğimiz teste tabi tutulması. Bu test sonrasında ortaya çıkacak verilere göre güçlendirme ihtiyacı olup olmadığını, varsa bu güçlendirmenin nasıl uygulanacağı konusundaki güçlendirme projesi öncesindeki tüm hazırlıkları tamamlamış oluyorsunuz. Bir sonraki aşamada artık deprem güçlendirme projesinin hazırlanması oluyor. Deprem güçlendirme projesi elimizdeki aldığımız test raporları, deprem performans analizi, mevcut durum ve bunun üzerinde yaptığımız irdeleme ve araştırmalar sonucunda 2018 Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine göre binanın yeni yönetmelik ihtiyaçlarına karşı eksiklerinin belirlenmesiyle başlıyor.
Merhaba Murat Bey, sizce hangi mevsimde bina güçlendirme çalışmasını başlatmalıyız?
Bina güçlendirme mevsimi diye evet bir şey var mı derseniz bence var. Çünkü kış ortasında binanın güçlendirme çalışması yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Şu anda gördüğünüz gibi binanın inşaatı da gayet mevcut. Fakat örnek olarak bir karbon fiber güçlendirmeye dönecekse bazı buradaki gereklilikler var. Nem durumunun belli bir yüzdede olması gibi aderans sağlayabilmesi için, temel durumunda kuru olması veya kurutmamız gerekli gibi bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Daha çok ilkbahar yaz mevsimlerinde uygulamaya geçilmesi daha sağlıklı bir yapının oluşmasına sebebiyet verecektir.
Merhaba Murat Bey, ben binamın çürük olduğunu düşünüyorum. Fakat bu konuda diğer daire sahipleriyle aynı fikirde değiliz. Ben de depremden çok korkmaktayım. Kendi dairemi güçlendirerek binam yıkıldığında kendimi korumam mümkün olabilir mi?
Hayır, olamaz. Neden olamaz? Şimdi binamızı bir yapı olarak düşünürsek, sizin daireniz binada bir kutu olarak, kutucuk olarak düşünürseniz bir alanını teşkil ediyor. Fakat binanın genel yapısı tümden modellenmiş, tümü bir arada çalışan bir yapı. Yani statik dediğimiz kısım kolon, kiriş ve gördüğünüz döşemeler tek bir blok halinde modellenerek tek bir yapı olarak oluşturuluyor. Sizin müdahale edip tek bir daireyi güçlendirmeye çalışma yapmanız Evet, yapabilirsiniz. Bu size psikolojik olarak bir rahatlama sağlayabilir. Fakat yapacağınız bu çalışma tüm binanın statik yapısını bozduğu gibi aynı zamanda mevcutta deprem anında hasar almaması gibi bir yüzde söz konusu iken bunu tamamıyla bozmuş olabilirsiniz. Binanızın yapısı bir bütündür. Daire bazlı veya oda bazlı lokal bir güçlendirme adı altında çalışma yapılamaz. Onarım adı altında bir çalışma yapabilirsiniz. Bu da statik yapıya müdahale etmeden gerçekleşir.
Murat Bey, güçlendirme yaptırmak için başvuru yapanlarla yaşadığınız problemler oluyor mu? Varsa bunlara örnek verebilir misiniz?
Genellikle aldığımız aramalardan söylüyorum. Bodrum katta kolonlarımız çürük. Giriş katta kolonlarımızda paslanma ve patlama gördük. Bu tarz sorular geliyor. Bu katı güçlendirelim diye. Bu bir güçlendirme değildir. Evet, yapılabilir mi? Doğru, bodrum kat ve giriş katlarda ülkemiz genelinde yapılan müteahhitlik çalışmaları sonucunda drenaj sisteminin olmaması, bohçalama dediğimiz izolasyon sisteminin olmamasından dolayı ileri oranda korozyon ve karbonatlaştırma meydana gelir. Karbonatlaştırma betonla ilgili bir çürüme konusudur. Korozyonsa demirle ilgili bir çürüme konusudur diyebilirim. Basit dilde, teknik dile girmeden. Bunlarla ilgili evet çok fazla soru geliyor. Binamızı güçlendirelim, buraya karbon saralım. Ama en çok burada sorun yaşadığımız konu şu. İsim vermeden belirtmek istiyorum. Birçok yapı kimyasallarını arayarak biz karbon fiber güçlendirme yapmak istiyoruz. Karbon fiber fiyatı ne kadardır diye sorup satış danışmanlarınca verilen bilgiler şunlar. Bir kat enine, bir kat boyuna sargı yapmanız bu kısımlarda kafi. Biz bunu öngörüyoruz. Bu çok sağlıklı gibi bilgiler duyuyorum. Ve bunlarla ilgili de birçok müşteriden geri dönüş olarak bilgi alıyoruz. Bu doğru bir uygulama değildir. Doğru uygulama şudur. Eğer sadece bir onarım çalışmasıysa, bu bir güçlendirme değil, bir onarım çalışmasıysa ve burada bir onarım yapılacaksa, sağlıklı kat dediğimiz diğer katlardaki oranlarla verilerin çürük kat veya zayıf kat diyeceğimiz kattaki verilere eşitlenmesi gereklidir. Bunun için yine bir statik hesap, yine bir test, yine bir performans analizi gereklidir. Yani bir malzemecinin veya bir satıcının malzeme satmak amacıyla evet karbon sarın bir kat boyuna veya bir kat enine sarın veya bir çelikçinin biz bunu çelikle güçlendiririz, sapasağlam olur demesi çok doğru bir hareket değil. Hesaplanmadan yapılan her müdahale ayakta kalmanız gereken binayı hasarsızlık yüzdesinden veya kontrollü hasar yüzdesinden göçme bölgesine çekebileceğini unutmayalım.
Murat Bey, güçlendirme yaparken Beşoğlu firması olarak hangi yöntemi ve malzemeleri kullanmaktasınız?
Güçlendirme yaparken yöntem belirlemeden önce öncelikle deprem performans analizi sonrası hazırladığımız güçlendirme projesinde gereksinimlere göre malzeme seçimlerini yapıyoruz. Bu malzeme seçimleri genellikle müşterimizin bütçesine, projenin uygulanabilirliğine ve çevresel faktörlere bağlı olarak değişkenlik göstermekte. Bunda betonarme, karbon veya çelik yöntemlerine gidebiliyoruz veya karma bir sistem olarak hem betonarme, hem karbon hem çelik sistemleri bir arada kullandığımız oluyor. Fakat bunu belirleyen ağırlıklı yüzde binanın dayanım raporlarının tarafımıza ulaştıktan sonra müşterinin de sınırlı bütçe sınırlarının belirlenmesi ve bu sınırlar içinde kullanılabilecek malzemeleri projeye buna göre seçmemizle başlıyor.
Merhaba Murat Bey, biliyoruz ki firmanız bina güçlendirmesinde karbon fiber malzemesini sıklıkla kullanan bir firma. Merak ettiğim konu bu malzemeyi kullanmanızdaki sebepler nelerdir?
Birinci ana sebep pratik oluşu. Yani pratiklikten kastım ne? Geri dönüşüm hasarı dediğimiz, yani uygulamadan sonra onaracağınız tamirat, kolondaki, bir duvardaki, bir mutfaktaki, bir banyodaki vereceği hasar çok daha düşük. Bundan sebeple eğer binanız karbon fibere uygun ve gereksinimleri karşılıyorsa ileri teknoloji bir malzeme olarak karbon fiber tercih ediyoruz. Birkaç üniversitede sürekli olarak Ar-Ge çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Yaklaşık 2 yıla yaklaştık. Gene Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden biriyle hali hazırda devam eden çalışmalarımız var. Aynı zamanda bugüne kadar bu malzemeyi uyguladığımız yaklaşık bina sayısı kamu binaları fazla olmakla beraber, kamu binalarından kastım iletişim sektörü, aynı zamanda valilik, kaymakamlık, belediye binaları, hastane, okul gibi birçok yapıda uyguladık. Ağırlıklı olarak endüstriyel yapıda çalıştığımız için bunlarda sayısız proje yaptık diyebilirim ama yaklaşık yanılmıyorsam 2000'e yakın kamu binasında uyguladık. Konut olarak da yaklaşık bir 100'ün üzerinde tahmin ediyorum bir konut yapısında karbon fiber uygulamamız gerçekleşti.